Hey, hello man.
Hello, my name is Babushka.
Oh, nice to meet you Babushka. My name is Perfect Player.
Very nice to meet you, Perfect Player.
They just don't know where he's at. He's stepping on him. <laughs> He got so scared.
O beni başka biri öldürdü.
Biri düştü.
Düşürdü. Çok güzel. Çok güzel. Bana... Aha.
Biri daha düştü.
Çok güzel.
Nice.
Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Şimdi PUBG'nin test sunucusuna yeni Vikendi geldi. Şu anda zaten ekranda da görüyorsunuz. Birazdan incelemeye başlayacağız. Ama şöyle bir problem var. Sadece belli başlı kişiler custom game kuruyor, ona katılabiliyorsunuz. Ben de dedim hem haritayı bir inceleyelim, hem de uzun zamandır istediğiniz bir yayın trolleme muhabbeti vardı. Çok eskide yaptık, bıraktık, uzun süredir de yapmıyorduk. Bunların ikisini bu videoda birleştirelim diyorum. Şimdi beraberce haritayı inceleyeceğiz. Hadi bakayım o zaman isterseniz videomuza başlayalım. Hadi bakayım. Gel kanki gel. Takım 10 numara. Ona gel Osman, ona gel Osman. Tamam abi. Pony Club var takımımızda. Bir kaçtılar lan biz gelince bu takıma. Gele.
Lan! Beni nereye atıyor?
Lan ne oluyor? Ya beni nereye atıyorsun ya?
Suat neredesin sen?
Kanka ben 11'e gel, 11'e gel. Ha?
Gördüm, geldim.
<laughs> Geri geldi. Gel yüzsüz.
Oğlum kim atıyor beni bak hala.
Lan oğlum bizi takım bak. Abi güçlü olduk, güçlü. O da farkında şimdi.
Ha başlattı. Adam olun lan.
Bakayım abi şöyle bir. Tren güzergahı maviler. Aynen. Kırmızılarda durduğu noktalar anladığım kadarıyla. Ya da uyduruyorum şu an. Hey, hello man.
Shut up, monkey.
Hey, hello, hello. I am perfect player man.
Hey man. Hello, my name is Babushka.
Oh, nice to meet you Babushka. My name is Perfect Player.
Very nice to meet you, Perfect Player. I'll see you in Vikendi.
Uçağın geçtiği güzergahı şöyle bir çizeyim abi, unutmayalım. Heh. Güzel, güzel, güzel Osman. Sarıya devam et. Bana sıkıyor biri. Biri bana sıkıyor. Ağzını kırdırtmayın lan bana. Bak hala sıkıyor. Bak. Ha, ben de yattım. Hadi bakayım. Mandalin soyayım abi, ne yapayım? Mandalin yiyecek misin Osman?
<laughs>
Bir fırt soyayım lan sana da mandalin.
Ya yemeyeceğim ya.
Hadi bakayım.
Aha. Güzel güzel güzel.
Hep bunlar mandalin soyduğum için oluyor, haberin olsun. Osman beni öldürecekler Osman.
Ya ben ne Oo.
<laughs> Yani alandan alandan oynayabilirsin ya.
Ya mecbur öyle yapacağım ya. Ufak bir.
Kardeşim tren yolunu geçtin. Aa, biri geldi. Osman biri geldi. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah ağzını kırdıklarım. Gidin ötede oynayın. Ama sakin oluyoruz. Mandalin soyuyoruz.
O solumda adam var.
Allah yanımdalar. Bismillah. Görmesin beni. Önümden geçti.
Oha beni gördü buradaki ya.
Güzel. Ben yırttım Osman. Beni geçti bu.
<laughs> Kanka ben yırtamadım, ben öldüm. <laughs> Haberin olsun canım.
<laughs> Yaparsın. Yaparsın abi.
He knows what's up. Good thing Adventure got shot by Pony Club. But there's a little snake here. Oh my god. This zsuat is alive. Khaleesi found the troll. Khaleesi, don't die just because of that guy. <laughs> Good job.
<laughs>
Tavanın oldu duvarı kalesi ya.
Allah'ım üstte gözük dolu gördük. 5 kişi kaldı Osman.
Abi on...
Hatta ben şöyle bir yavaştan gideyim ya. Ben yavaştan gidiyorum.
Bence de.
Bak bu ilk PUBG çıktığındaki meta. Dümdüz sürünmek. Allah bismillah. Allah hayır.
Oho. Saat yavaş yavaş gidecek mi acaba? Alan geliyor.
Buradan gidelim.
<laughs>
So it's basically Edicom versus Swix and Kosjelica. And the Snake. The Snake made it to top 3. That's PUBG for you guys. No one can spot him. He's got really good camouflage for this map. Let's be real.
Yapabiliriz abi. Çalıştık bunları. Bunları çalıştık. Bunları hep çalıştık.
Lan canın gidiyor.
Does he see him? Does he see him? Kosjelica is going to go down. Good dodges. And that's the spray down. We're in this final 1v2. Can zsuat do it? <laughs> Good camo, yeah. Now what? How long is it going to take him to spot him? Do they know that this guy's a troll? I think they're fully aware that this guy's a troll. They just don't know where he's at. He's stepping on him.
Ah be, bir kitim olsa oyun bizdeydi. Biraz riskli şu an ya. Çay, mandalin ne varsa.
İki bardak çay.
Ki bak karşımda görüyor musun şunu? Biri sağımda, biri solumda. Hayır abi. Vur onu. Vur onu. Oğlum iyi oyna, bir şeyler yap lan. Ha iki kişi bunlar. İki kişi bunlar.
Aa, onlar takım ya.
Takım mı bunlar?
Stepping on him. <laughs> He got so scared. Oh. That was a reflex there, a quick one. I mean, you would probably react the same way. It's real. Got him two punches. You almost got him. Yeah. It was close to killing him. GG.
Takım bence.
Hey hey, come on fight me man, come on. Hayda.
Man, I couldn't see you at all. What the fuck?
<laughs> Come fight ya.
Ya. Abi orada 2'ye 1 ya. Delikanlı gibi çıktım abi. Dedim ben buradayım. Takır takır gelin dövüşelim dedim ya.
Ya biraz tırsak çıktılar ya.
For me, it's English or Dutch.
English, English.
English. English it is. Okay.
Okay, no problem.
My English is a very bad.
What other languages do you speak?
Arabia. <laughs> Ne diyeyim abi?
Yeah, right.
Habibi.
Konuştuktan sonra da hani bırak da ne diyeyim abi de çıkıyor yani oraya.
Okay, anybody have an idea? Maybe if it's free, I can go green in your neighborhood and then come later.
Ha. Tamam, bura güzel, bura güzel, bura güzel.
Yeah, we'll see what happens.
Okey, okey, okey. Çok erken atladı öyle.
Bunlar bilmiyor bilmiyor. Cahil cühela bunlar.
Vallahi abi cahil takıma düştük ya.
I don't see anyone else. No, I see one team is coming.
Görmedim diyor. İnen diyor, görmedim diyor.
Yeah, one team coming to
Bir takım diyor iniyor diyor.
Left side.
Sawmill, maybe? Yeah.
Bir takım iniyor diyor.
Yep.
Evet dedi.
O senin İngilizce bayağı iyi lan, kötü dedin ama.
Yeah, they are on the hill, left side.
Benim İngilizcem iyidir ya. I am perfect speak English.
We have a car on yellow.
Sarık araba dedi.
Yellow marker.
Şu an konuşmuyorlar.
Oo. <laughs>
<laughs> Onu da çeviriyor. Bir quietlik var ortamda. Holo verebilirim. Şey red dot.
I'm coming, boys.
Çanta lazım bana.
I don't want to die.
Alırım holo.
Coming diyor. Beni diyor öldürecekler diyor. Holo şeyi buraya attım, red dot'ı. Bin abi. Bindin.
Why did you leave me?
Beni niye burada bıraktın diyor. İnsen. Onu alır gelirim abi. <laughs> Abi videoya altyazı koymamak için. <laughs> Video boyunca.
Vallahi billahi ya.
Teşekkürler. Video boyunca böyle konuşuyor. Her şeyi çevir.
There's a car at 98 in this house above, if anyone wants.
90, 18, 90, 80 civarlarında.
I'm searching for a helmet. If you guys see any helmet extra, let me know.
Ya sus, kar 98 var burada diyor. <laughs> Oo.
Bir takım içi iletişim iyi ya şu an.
Bayağı.
Ah, they got in a fight.
Let's go bro.
Let's roll!
Okey.
<laughs> Bu da ortama dahil olmaya çalışan adam.
Man,
Sorry.
Ya bu nasıl şoför ya?
Oh shit. Tokyo Drift Vikendi.
Hindi çakıyor. Hepsi senin.
Gülmediler Osman şakana, ne düşünüyorsun? Hayır, hayır, bana sıkacaklar.
Boom boom.
Abi olan bana olacak, benim tarafımdan sıkıyor.
Ağzınıza tükürürüm sizin ha.
Ağzınızı kırarım sizin ha. Okey. Go to the yellow. Aha tren. Tren gelir, hoş gelir.
Aa.
On wheels.
Allah! Tren lan tren.
Shoot the choo-choo.
Ağzına tükürdüm, tren de sıkıyor bana. 13 mermim kaldı lan. I need to 9 mm. Aa, anladı vallahi.
I two times.
Ben alayım mı şoförü? Ben daha iyi sürürüm lan bunda.
Sen al abi, buna salma.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ortaya verdi bak. Tren rayına gidebiliriz. Yolunu takip.
Salla bunları ya. Sürsen tren yoluna.
Aynen abi. Kaptan benim abi.
<laughs> Sen bu selinde. Bunların da şapkası yok oğlum.
Cool.
Yeah.
Hey, no problem, no problem.
No, we are the train.
Tut tut. Tut tut. <laughs> Allah, bir de triplere giriyorlar ya.
Oh.
<laughs> Manyaklar ya.
Allah Allah. Bizim takım kafa kırık abi.
Come on, guys.
Tren. Ölürüz, ölürüz, ölürüz.
I see him far away west.
Yep.
One shot.
God damn it.
Vazelinko abi belli ya bu. Bu böyle olacağı belliydi ya.
You have...
<laughs> Bunlarla çatışmaya ayda bunlar.
This guy's crazy.
Osman gene bize kaldık ya. Tamam geldim abi. Abi onu
Drop arabası var, drop arabası.
o durdu. Durdu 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 durdu. Soldan geliyorum. Soldan geliyorum.
They are stop. O beni başka biri öldürdü.
Biri düştü.
Düşürdü. Çok güzel. Çok güzel. Bana aha.
Biri daha düştü.
Çok güzel.
Nice.
Onu da öldürdüm abi.
Çok güzel.
Uh-oh. The blue team is going down. Can't. We can't hear what's going on, but he's getting shot from way too many angles, unfortunately for him. And the solo got killed too.
<laughs> Abi.
Geliyor.
Perfect player gibi oynadım kanka. Seni bırakmadan gitmem. Seni bırakmadan gitmem Osman.
Kaç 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 kaç.
Kardeşim koş. Seni bırakmadan gitmem. Bıraktım Osman.
I'm going to throw smoke.
Olmaz.
Osman seni bıraktım Osman.
<laughs>
<laughs>
Beni bırakın.
Senin sağ tarafında biri var herhalde Suat.
Tamam, bu şeyin içine girdim ya. Tankın içine girdim.
Aynen aynen. Oh, nice place.
Oh, nice play. <laughs> Okey. Aa, oraya bir avuç.
Maybe drive Bear the Mint into the zone and use it as cover and maybe blow it up. If it gets blown up.
Okey. Okey.
These guys are just shooting you for no fucking reason.
Ya patlatın da siz de rahatlayacak biz de ya.
That's good, very good.
Hayda.
Well, the blue team seems very passive. <laughs> Look at these strats. Oh my god. No, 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 you're dead. You're so dead if you do that. Oh! He got knocked. Yes, he's watching. Yeah, he realizes that. Good play. He realizes that that was the knock because that was the only way for him to stop shooting. A free kill. Very good play.
Hayda. Abi sisim yok ya.
Kıl payı kaldınız ya.
Do you have a first aid for me?
Oh no man.
No problem, I have bandages.
Okey.
Zone is coming, careful.
Ne yapacağız?
Soldan artık.
Onlar da sisledi bak. Orada da şey var.
I'm bandaging and I'm coming.
Advantage here.
<laughs>
Okay, I am safe.
Süper.
Ah, solda biri var.
It's three people.
Aa, ben yine alandayım.
Aha.
Two people.
İki kişi kaldı.
And you're in the zone.
Oh. Çok güzel. Bir kişi karşıda karşıyasınız Suat.
What a headshot. So it's a 2v2. The BRDM team survived. 1v2. zsuat seems like a clutch player. Already saved his team once. Chania coming in. He's going to peek over. And 4 HP. I want to see some 1 HPs in the chat for zsuat. He clutched this. He made some great decisions. He went from the unarmored snake into a killing machine here in the end. Well played, man. Good stuff. Look, we have a lot of good players in these customs. The trolls win, yeah. The BRDM strat worked.
Çok güzel. Bir kişi karşıda karşıyasınız Suat.
Good job.
Good job.
<laughs>
Nice. Şimdi haritanın her yerine böyle tek tek göstermeyeceğim. Çok sıkıcı olur. Ama belli başlı yenilenen bölgeler var. Yeni yeni eklenen mekanikler var. Aynı Apex'teki gibi oyuna tren sistemi eklemişler. Şu anda harekete geçti. Bunların içine biniyorsunuz. Trenlerle birlikte seyahat ediyorsunuz. Trenin içinde loot da çıkıyor. Onun dışında Dino Park'ta ciddi bir değişiklik var. Şöyle göstereyim size. Genişlik anlamında da büyümüş. Şöyle biraz detaylarına inelim bakayım. Şurada sera gibi bir yer var. Bitkilerin yetiştirildiği. Ulan burada ne pusulur var ya, ben size söyleyeyim bak. <laughs> Şöyle bir tasarım yapmışlar. Tatlış tatlış tasarımlar yapmışlar. Hah, yine o dağ vardı. Dağın içerisinde iskelet vardı. Dur bakayım o duruyor mu? Dinoland. Aynen. İçeride dinozor var. Burada bir eğlence treni vardı. Onun güzergahını falan değiştirmişler. Böyle tatlış bir tasarım var. Onun dışında genel olarak kar konsepti hakimdi. Hatırlıyorsanız eskisinde. Beyazlığı azaltmışlar. Videoyu kapatmadan önce de hemen notlarıma bakıyorum. Şurada güzel bir duyurum var. Antalya Akseki Taşlıca Ahmet Hamdi Akseki Ortaokulu. Burası bir köy okulu. Buradaki bir öğretmenimiz Ubeydullah Hoca bana ulaştı. Buradaki arkadaşlarımız PUBG'yi çok seviyorlarmış. Hatta isimlerini de okuyayım. Alp Turan, Mehmet Akif, Tunahan, Furkan, Mehmet Ali, Kudret, Sami. Okul gazetesine yardımcı olurlarsa ve derslerinde daha gayretli olurlarsa Ubeydullah hocaları onlara bir güzellik yapacakmış. Ve hocalarının yaptığı güzellik de ben oldum. <laughs> Artık idare edecekler. Bu arkadaşlara buradan kocaman sevgiler, selamlar. Sözlerini tutmuşlar. Bakın hocanız da sözünü tuttu. Hocamıza da buradan tekrardan sevgiler, selamlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Ya resmen var ya.
Abi şuraya aynen.
Oo.
Otur abi şöyle. Bak. Heh. İzle abi dışarıya. Heh. Oh. Abi bak arkadan böyle ufaktan bir müzik gelecek. Sıcacık bir kahven olacak. Bir de elinde kitabın.